Bozdoğan'daki üyelerimiz için hazırlanan video gösterimi, Yönetim Kurulu Başkanı Nuri Arslan tarafından yapılan faaliyetler hakkında bilgilendirme, üyelerle görüş, öneri, fikir alışverişi, yirmi yıl ve üzeri odamız üyesi olarak faaliyet gösteren üyelerimize teşekkür belgesi takdimi ve kapanış. Sayın Protokol, değerli misafirler, programımızın açılış konuşmalarını yapmak üzere Odamız Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Nuri Arslan'ı kürsüye davet ediyoruz.
Sayın Belediye Başkanım, çok kıymetli üyelerimiz, bu üçüncüsünü gerçekleştirdiğimiz ilçelerde Bozdoğan buluşmasına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şimdi biz bu toplantıları yapmakta amacımız, belediye başkanımız kendi de bilir, sizler de biliyorsunuz. Maalesef sizin bize ulaşmanız zaman alıyor. E, mesafeden de dolayı biz uzakları yakın etme anlamında bu tip etkinlikler yapmayı planladık ve Bozdoğan'da da bu iki olmak suretiyle bundan sonra sizlerden gelecek dönüşlerle bunların sayısını artırarak amacımız sorunlarınızı var ise görüş önerileriniz bizlere ufuk olacak. Yani gelecekte odamızın sizlerle alakalı yapmayı planladığı projelere yön vermeniz açısından bu tip etkinlikleri yapmayı devam edeceğiz. Biliyorsunuz biz bölgemizdeki coğrafi işaretli ürün konusunda bizim en çok önem verdiğimiz bölgelerden bir tanesi Bozdoğan. Şu anda bölgemizde Bozdoğan'la alakalı iki tane coğrafi işaretli ürünümüz var. Şu anda evet biliyorsunuz bu sizin Bresse köyünün oğlak çevirme. Bunun da coğrafi işareti dün itibariyle bitti. Yani bunu ilk defa burada sizlerle paylaşıyoruz. Bu da yani Bozdoğan'a verdiğimiz önemle alakalı. Tabii bununla bitiyor? Hayır. Bir tane de bildiğiniz gibi sizin yumurtalı peynirli pide başvurusu artı bir de Özellikle e, Ahmet Bey kendi daha iyi bilir ama sizin tayini yaptığı bir pide var. Onun da müracaatını yaptık. İnşallah önümüzdeki süreçte, tabii bunlar bir süreç. Bazı e, coğrafi işaretli ürünleri bir senede çözüyorsunuz. Bazıları birkaç yıl sürebiliyor. Bu gıdayla alakalı olanlar biraz daha uzun sürüyor. İnşallah bu bizim dönemimizde, bu dönemde onu da almış oluruz diye ümit ediyorum. Ha diyeceksiniz ki coğrafi işaret ürün deniyor da ne faydası var? Bugün için faydası olmayabilir. Yani göze gözüken, ama bu zaman geçtikçe her geçen gün hepimiz bildiği gibi teknoloji üzerinden hareket edildiği için e, buraya ziyarete geldiği zaman bu bölgeye insanlar özellikle gıdayla veya farklı ürünlerle bu coğrafi işaretli ürünlere girdiği zaman otomatikman, yani siz bir reklam herhangi bir şey yapmadan bunun reklamını orada görme şansına var. Bu da doğal olarak insanların geldiğinde ama damak tadıyla alakalı ama alıp götürebileceği bir ürün olarak katma değerli ürün haline gelecek zamanlarda geleceğine inanıyoruz. Bizim de eğer nasip olursa bildiğiniz gibi otoban çalışması büyük ihtimalle bu sene olmasa bile bir dahaki seneye biter. Orada bu coğrafi işaretli ürünleri satılabilecek yer almaya uğraşıyoruz. Sayın vekillerimizden, hazır belediye başkanımız da burada bu konuda hem kendi için hem bizim için de bir destek verirse iyi olur. Yani otobanda bizim yerel ürünlerini satacağımız yerlere ihtiyacımız var. Hepimizin bildiği gibi e, bu otoban açıldıktan sonra normal yoldan geliş geçiş sayısı minimumlara düşecek. E bizim de ürünleri en iyi pazarlayabileceğimiz veya tanıtabileceğimiz noktalardan bir tanesi otobandaki o dinlenme tesislerinde yer sahibi olup bunları bir şekilde üyelerimizin ürünlerinin pazarlanmasıdır diye düşünüyoruz. Onunla da alakalı çalışmamız var. Bir ürünümüz daha var. İşte meşhur sizin Bozdoğan sobası. Benim çocukluğumda da Bozdoğan sobasıydı bu. Bugün de halen. Bunun da coğrafi işaretle alakalı kısmında çalışmalara başlandı. Fakat bu biraz uzun metrajlı bununki. Bununla alakalı bir rapor hazırlanması lazım üniversiteden birkaç yerden. Yani bunu da en azından bilgi olarak sunuyoruz ki en kısa süre ne zamansa o zaman zarfında bunu da bitirmeyi düşünüyoruz. Yani buradaki toplantının bir amacı da şu olsun. Bizim mesela uzun yıllardır sizin e, ne bileyim nenemizden dedemizden kalma bu yiyecekler dahil, bakın bunun içinde her şey böyle ürünler varsa en azından birazdan form verecekler. Siz bunları yazarsanız biz bunları araştırıp bunları da alabiliriz. Yani illa bu e, adı belli olan değildir. Birçok köylerde çok farklı yemek türleri var mesela. Veya tatlı türü var kimsenin bilmediği. Şimdi bizim bölgemizde incir var. Özellikle Nazilli özelinde söyleyeyim. Bizim Bozdoğan'a biraz daha yeni yeni artık ağırlık veriliyor. Özellikle incirle alakalı. Birçok köyde yıllardır sütlü incir tatlısı yapıyor. Ama Nazilli'de hiç yok. Ben hiç yedim, hayır hiç görmedim.
Hani böyle şeyler, e, ananelerden kalma insanların el alışkanlığı olan yaptıkları yemek veya farklı tarifler var yani. Bunlar için de alınabilir. En azından sizler bu konularda bizlere yardımcı olursanız bizim ekip arkadaşlarımız bunların hepsiyle alakalı çalışma yapar. Yine söylüyorum, ileriki zaman diliminde bunlar emin olun bir geri dönüşümü coğrafi işaretlerin kesinlikle olacak. Bunu da başka birileri fayda yani e, o belgeyi almadan almak gerekir diye düşünüyorum. Burada da formlarda bize yazar da destek olursanız hem sizin açınızdan hem bizim açımızdan iyi olur. Sekreteryasını yapmak gerçekten bunun zor. Coğrafi işaret kısmında yani bir ekibiniz yoksa belki birçok e, esnaf odalarımız veya farklı odalarımızın yapmadığının sebebi bunu sürdürülebilir kılıp takip etmek gerekiyor. Ondan dolayı yapamıyorlar. Ama bizim ekip arkadaşlarımız bu konuda zaten uzmanlaştı. Ne yapması gerektiğini bildiği için mümkün mertebe en hızlı şekilde biz sonuçlandırıyoruz. Dediğim gibi yani Bozdoğan bizim için farklı, benim açımdan. Dün de farklıydı, bugün de farklı. İnşallah yarın da farklı olacak. Bizim bildiğiniz gibi yani kendi işimle de alakalı devamlı biz Bozdoğan bölgesindeyiz. Mermerci arkadaşlar zaten biliyorlar. Onların sanayi alanı sorunu, yani sanayi alanı demeyelim de işte mevcut işletmelerini yaptıkları alanda bir düzenleme. Bunu Sayın Belediye Başkanımız en son çalışıyordu bildiğim kadarıyla sanayi alanına elinden geleni. Biz de yani her platformda bunu dillendiriyoruz. Bir an evvel çözülmesi açısından. Bir sanayi alanı sorunumuz var mı? Evet, Bozdoğan'ımızın özelinde de var. Mesela Nazilli'de var. Dört tane ilçede böyle bir sorun var. Biz ticaret odası olarak bunu devamlı dile getiriyoruz. Bir sorunlar dosyamız var. Bunda başlı başına olanlardan birinci sırada tabii bu yok. Birinci sıradaki bizim hepinizin malum olan devamlı bize serzenişte bulunduğunuz kredi. Şimdi esnaf odaları kredisinden biz niye faydalanamıyoruz? En sonki aşamada iki bin yirmi iki yılının ikinci ayın onundan önce olanlar, büyük ihtimalle Sayın Başkanım da konuya hakim, Hüseyin Bey.
Evet.
Ondan önceki olanlar kaydı var ise bundan faydalanabiliyor. Bir ara onu kaldırdılardı. Sonradan odalar birliğine, yani odaların hepsi e, baskı yapınca en azından o tarihe kadar olanları kredi kullanımı noktasında e, serbest bıraktılar. Tabii biz onu yeterli bulmuyoruz. Nedenine gelince bizim ana gündemimizin biri şöyle, anayasaya da bizim açımızdan aykırı bir sorun var. Şimdi Nazilli Ticaret Odası üyesi galerici olabilir, emlakçı olabilir, zarraf olabilir, birçok meslek. Ticaret odası aynı şekilde esnaf odası üyesi olup aynı işi yapan arkadaşlarımız hiçbir farkları yok. Sadece birinde Nazilli Ticaret Odası üyesi yazıyor, birinde de işte Bozdoğan Esnaf Odası.
Bozdoğan Esnaf Odası dediğiniz zaman krediyi kullanabiliyor ama ticaret odasının sadece ünvanından dolayı kullanamıyor. Bunu en son Mehmet Muş Bakanımızla üç buçuk ay önce kendim tekrar gittim, arz ettim. Sayın vekillerimize anlattım. Onlar randevu almış, hani gelsen anlat diye aynı bu şekilde arz ettim ben kendilerini. Yani anayasaya dedim aykırı. Buna kriter konabilir. Aynı esnaf kefaletten aynı şekilde bizim üyelerimiz de kriterleri koyalım, oradan faydalansınlar. Sonuçta bir sistem var. Bu sistemden odamızın üyesi ayrılmasın. Yani kriterinde rakamsa rakam koyun, çalışansa çalışandır. Yani belli kriterler konur. Bundan yani oda üm, ismi ve ünvanı değil. Ticaret yapıyorsa hepimiz ticaret yapıyoruz. Cirolarımız aynı, her şeyimiz aynı. Aynı şekilde faydalanması gerektiği yönünde bu bizim en büyük, en özel, en çok da üzerinde durduğumuz lobi faaliyetimiz. İnşallah yeni bakanımız bu konuda gerekli çalışmalar yapar. Bu dönemde de bunun sonuçlanır diye düşünüyorum. Bu aradaki eşitsizliğin kalkması gerekir. Tabii bizim üyemiz şunu diyor, ya siz aidatın haricinde ne yapıyorsunuz? Hani hiçbir de şekilde destek ve verilmiyor. Ben bir şey e, sorabilir miyim? Kredi garanti fonundan vasıtasıyla kredi alan kaç kişi var? Bir el kaldırabilir mi? Kredi garanti fonunu kullanarak. beş altı kişi. Şimdi bunu niye söylüyorum? Kredi garanti fonu kimin diye sorsam birçok arkadaş bilmiyor. Devletin zannediyor. Kredi garanti fonu devlete ait değil. Odalar, Borsalar Birliği'ne bize ait. Yani diyorlar ya hiçbir kredi. Aslında kredi garanti fonunu kullanan bütün üyeler ticaret odasının, ticaret odalarının sağlamış olduğu imkanı kullanıyorlar. Bunu bilmediği için bize devamlı serzenişte bulunuyor. Yani direkt biz herkese, üyelerimize cebine dokunuş yapamayız ama dolaylı yönden yaptığımız işler var. Yani bir şekilde yapılan bir iş farklı yönden size de bir şekilde dokunuş oluyor. Bunun için de biz elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz.
Sayın Ticaret Odası Başkanımız, Yönetim Kurulu üyesi ve Bozdoğan'ın Ticaret Odası üyesi arkadaşlarımız hoş geldiniz. Afiyet olsun. Sayın Başkan, tabii konuşurken Bozdoğan'ın sanayi sorunuyla ilgili ya da mermercilerin sorunuyla ilgili bir şeyler söyledi. Onu da onu anlatmadan önce Bozdoğan'ın bir takım ürünleriyle ilgili yapmış olduğumuz çalışmalardan ötürü ben teşekkür ederim. Sağ olun, var olun Sayın Başkan.
Alkışlamaya gerek yok başkanım.
Sen mikrofonu bunun için verdin bizi de.
Tabii Bozdoğan'ın problemleri çok. Sanayi problemi var, mermercilerin problemi var. Biz yerel belediye olarak küçük aile işletmelerinin e, ruhsatı konusunda bir takım riskler alarak arkadaşlara yardımcı oluyoruz. Fakat sanayi alanı konusunda şanssızız. Çünkü bizim zeytin pencereden, kapıdan içeri girecek pozisyonda, Allah versin. Hatta TOKİ ile, toplu konutla ilgili düşüncemiz olduğunda ilk başta yapacak yer yok. Şu Tuzluk Ucu diye tabir ettiğimiz yerde tapuda cins değişikliği yapmamız lazımdı. Yine zeytinliği takılıyordu. Fakat orada zamanında nasıl yazdılarsa bin tane zeytinli, zeytinlikle ilgili tapu baksan dokuz yüz doksan tanesi zeytinlik yazar. Bizimkinde zeytin fidanlığı yazıyor. Oradan hareket ederekten bakanlıktan iki sene mücadeleyle zeytin fidanlığına cins değişikliği tarlayı çevirip bir, bir senede imarla uğraşıp TOKİ ile programı aldırıp onu başardık. Tabii bunlar uzun uğraşlar gerekiyor. Şimdi de sanayi alanı ile ilgili de bir kafamızda ya da mermercilerin sanayi alanı ile ilgili kafamızda çalışmalar var. Ama bu akşamdan sabaha oluverecek işler değil. Çözeceğiz inşallah. Şöyle söyleyeyim, yerini, yerini söylemeyeyim. Gerçekte zeytinlik olup ama yerleşim alanı içerisinde olan bir alanımız var. Ben bakanlıkla bu ilgili kişilerle konuşaraktan bu yerleşim yeri içerisinde kalan zeytinlik olan yere sanayi alanı çevirme şansımız var. Ticaret artı sanayi alanı.
İnşallah başkanım.
Onu startını verdik. Tabii hemen dolu verecek iş değil. Ee, ben çok fazla da duyurmuyorum. Şimdi vatandaşa anlatması da bu işlerle ilgisi olmayan, alakası olmayan insanı anlatması zor. Bizim zeytinlikleri sanayi yapacak bunlar diyecek. Onun için pek fazla duyurmuyorum. Ama Bozdoğan'ın problemlerine bizim kayıtsız kalmamız mümkün değil. Nasıl TOKİ, toplu konut meselesindeki işi çözdüğümüz gibi bunu da çözeriz Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Sayın Başkan, Daha fazla ben sözü uzatmayayım. Söz verdiğin için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
Çalışmalarınızı başarılar dilerim. Bozdoğan'da Ticaret Odası'nın böyle bir faaliyetinde bulunmasında ve Bozdoğan'dan başlamanızdan dolayı da teşekkür ederim. Tabii ki siz de işi anlıyorsunuz. Nazilli il olunca Nazilli'nin en büyük ilçesi biz olacağız.
Başkanım ağzından bal damlıyor. Bir alkışlamak lazım başkan canım. Başkanım özür dilerim. İl olunca çiftlikteki en büyük dananın sözünü unutmadım bilesin ha, bu kadar arkadaşlar yoktu orada. Bir sözünüz var, il olunca keseceğiz diye.
Ticaret Odası'ndaki bu Nazilli İl Olsun platformunu sizin düzenlemiş olduğumuz başkanlığınızdaki platformda e, orada ben basının önünde, arkadaşların önünde söz verdim. Çiftlikteki dedim en büyük danaya Bozdoğan'ın meydanında keseceğiz. Belediyenin önünde dedim herhalde.
Evet başkanım, evet. Yalnız o güne kadar büyük dana dediğiniz güçe inmesin başkanım. E, bu vardı diye lütfen istiyorum.
Sıkıntı yok Allah'ın izniyle. dört yüz kilolunu keseriz.
Duyduk değil mi değerli arkadaşlar? dört yüz kilonun sözünü aldık inşallah.
Allah'ın izniyle. Ya ben tabii bir an önce olsun istiyorum. Çünkü bizim büyük şehrin olmamız, büyük şehrin içerisinde olmamız bizim Bozdoğan'ın aleyhine. En basit şey söyleyeyim. Diyelim ki Aydın'da Büyükşehir Meclis'te otuz tane gündem, yirmi beş tanesi Kuşadası, Didim, Söke, Efeler, biraz Çine, biraz Nazilli, bizi sıra gelmiyor. Dolayısıyla e, biz Aydın'da dağıtılan pastadan payımızı alamıyoruz. Onun için ben Nazilli'nin il olmasına, bu büyükşehir prangasından da kurtulmamızın gerektiğini düşünüyorum. Çünkü benim en basit imarla ilgili değişikliklerde büyükşehire gidiyoruz. Büyükşehir Meclisi götürüyoruz. Hem TOKİ alanıyla ilgili hem burada belediye evleriyle alakalı yapacağımız yerle ilgili gündemi bile almadılar. Hatta Devi Güreş sahasında otuz küsur dekar yerimiz var. Bir kağıt fabrikası, Nazilli'deki iş adamı Polat Bey kağıt fabrikası yapma, iki yüz iki yüz elli kişi çalıştırma gibi bir projesi vardı. Onu büyükşehire soktuk. Gündemi bile almadılar. Onun için biz büyükşehirden kurtulursak, Nazilli il olursa bizim için gün doğmuş demektir.
yüz yirmi beş nolu Bozdoğan Tarım Satış Kooperatifi, Törteke Tarımsal Kalkınma Kooperatifi, Torbaoğlu Sarrafiye, Başalan Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi, Polat Tarım Limited Şirketi.